Can.
Can, evet, sözlerini
Can sevenler var.
söyleyebilirsin.
İşte. İşte.
İşte.
Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ortaya Karışık kanalı Yemin dizisinin setinden yepyeni Can ve Yağmur Şahbazova'dan, Melahat Hanım'dan özel görüntülerle geldim arkadaşlar. Setten gelen eğlence dolu paylaşımları, en özel kareleri, en güzel görüntüleri sizlerle bölüşmeye, sizlerle paylaşmaya devam ediyorum. Umarım sizler de kanalımı izleyip destek olmaya devam etmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmazsınız. Yeni görüntüler, yeni paylaşımlar izlemek istiyorsanız kanalımı ve videolarımı izlemede kalın. Hoşça kalın.